Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Can. Tercih sonuçları iyi gelen, herhangi bir yer kazanan ve bu başarıyı göstermiş herkese başarılarının devamını diliyorum. Ve kazandığı için kutluyorum, tebrik ediyorum arkadaşlar. YKS tercih sonuçları kötü de gelen olabilir. Ya da istediği yer olmamış olabilir. Ya da kazanamamış olabilirsiniz. Hiç üzülmeyin arkadaşlar. Hayat bir sınav. Bu sözde bir sınav arkadaşlar. Hayatta kaç milyon sınav var arkadaşlar. Her neyse. Aşağıya yorumlara yazabilirsiniz size ne çıktığını. Bana insan kaynakları çıktı. Ben mutluyum. Allah herkesi mutlu etsin. Böyle bir sevinç yoktu. Kazandığım an çok sevinç yaşadım. Hala da sevinçliyim. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum.